Reel katsayılı ve ikinci dereceden px polinomu her x reel sayısı için px sıfırdan büyük eşitmiş. Reel katsayılı ikinci dereceden bir polinom dediğimiz aslında bir parabol grafiği gibi düşünebiliriz. Sıfırdan büyük eşit demek şu demek yani. Yani şöyle koordinat sistemi düşündüğünüzde aşağı inmeyecek demektir. Yani şu tarz bir şey olabilir yani. Şöyle. Burada bunun adı y eşittir sıfır doğrusudur. Yani x ekseni y eşittir sıfır doğrusu demek. Onunla karşılaştırma yapıyor. Yani asla inmeyecek. Şuradaki sıfır dediğimiz şu sıfır şurası yani. Onunla karşılaştırma yapıyor. Asla onun aşağısına inmeyecek demektir yani. Şimdi P2 sıfır olduğuna göre köklerden biri 2'ymiş. Şimdi parabol konusunda anlatırız biz. Parabollerde 3 durum vardır. Biri iki farklı kök olur. Parabol bir artı ya da eksi ya da artı. Yani ya şöyle olur ya da şöyle şu tarzda olur. Ya da çift kat kök dediğimiz kökler olur. Çift kat kökte de bu tarafı ya artı artı ya eksi eksidir yani. Burada sadece bir ya da sıfır olur. Ya da kök yoktur. Her zaman pozitif ya da her zaman negatiftir. Yani bunları konuşuruz tabii ki. Şimdi burada hangisi var? Yani bir aşağı inmeyecek. Yani şu değil yani. Her zaman pozitif de olmayacak. Bu da değil. O yüzden ya artı artı ya eksi eksi. Ama bizde sıfırdan büyük eşittir dediği için artı artı olmalı. Bu ne zaman sağlar? Bir polinom aşağı inmediğinde. Yani şurada mesela px diyelim ki şu fonksiyon y eşittir x kare fonksiyonu diyelim. Bu aşağı inmez yani. Veya bu aşağı inmez. O yüzden biz bu polinomu nasıl bir polinom seçmeliyiz? Öyle bir polinom seçmeliyiz ki bir tam kare olsun. 2 için sıfırmış. O zaman bir baş katsayısından bahsetmediği için baş katsayı alıp a çarpı x eksi 2'nin karesi yazıyorum ben. Bu şu anda bu dediğimiz şarta uyar. P3 4 olduğuna göre x yerine 3 yazdığımızda P3 eşittir a çarpı 1 gelecek buradan. O da 4 ise demek ki a 4'müş. O zaman bizim polinom px eşittir 4 çarpı x eksi 2'nin karesi oldu. Bizden p eksi 1 istemiş. P eksi 1 yazarsak buraya bu da 4 çarpı eksi 1 eksi 2 yani eksi 3'ün karesi. Cevap da 36 olur. Polinomu oluşturabilmeliyiz bu tarzda, yani polinom oluşturma. Px sıfırdan büyük eşit y eşittir 0 için değerlendirdik. Diğer soruya bakalım. Diğer soruya geçişi buradan yapabiliyorsam yapayım. Evet, diğer sorumuz 2021 AYT'nin hemen hemen aynı şeyi zaten. Sadece birebir aynı olmasını istedim. Şimdi burada da Px x artı 1 değerlendirmesini yapacağız. Yani burada da şöyle düşünün. X artı 1 şu tarzda bir grafik. İşte x0 için y 1'dir. Y0 için x eksi 1'dir. Bak şu diğerlerini temizleyeyim de. Bir saniye.
Evet. Şunu baştan yazayım. Şimdi biraz önce px büyük eşittir 0'ı konuşurken px büyük eşittir 0 eksenin kim olduğunu söylemiştim. Eksenin y eşittir 0 olduğunu söylemiştim. Burada px büyük eşittir x artı 1'de ise eksenimiz kimdir? X artı 1 eksenidir yani. Biz bunu yani parabol konusunu anlatırız. Bu tarz sorularda yine geçen derslerde yaptığımız polinom soru çözümlerinde oluşturduğumuz gibi yeni polinomlar oluşturacağız. Yani şöyle bir iş yapacağız. Px eksi x eksi 1 büyük eşit 0 diyeceğiz. Ve bu ifadeye yeni bir polinom ismi vereceğiz. Qx diyeceğiz yani. Qx sıfırdan büyük eşit oldu. Demek ki Qx burada kime eşit? Qx eşittir. Aslında Px eksi x eksi 1'e eşit yani. Ve Qx sıfırdan büyük eşit. Q1 ne çıkar o zaman? Q1 hani P1'i vermiş. Q1 ne çıkar? P1 yazdığınızda burası 0 çıkar. Q2 yazdığınızda Q2 de 5, P2 5 olduğuna göre burası 5, Q2 2 yazdığınızda orası da 3 olacak. 5 eksi 2, pardon 5 eksi 3 2 gelecek. Q3'e baktığınızda o da kaç gelecektir? Q3 yazdığınızda buraya da o da 0 gelecek yani. Q2'ye tekrar bakayım. P2 eksi 3 olacak. P2 5 olduğuna göre doğru. Şimdi bu defa polinomumuz baş katsayısı 1 ve 4. dereceden bir polinom. Şimdi sıfırdan her zaman büyük eşit çıkacak. Yani bir polinom ne zaman her zaman sıfırdan büyük eşit çıkacak? Aşağı inmeyecek demektir yani. Aşağı inmeyecekse yukarıda duracak. Bazen sıfır olacak ama işte o sıfır olduğu yerlerde ne olması lazım? Diyelim ki 1'de oluyorsa 1'de bir teğet oluşması lazım yani. Eğer 2'de oluyorsa ya da 3'te oluyorsa orada bir teğet oluşması lazım yani şöyle. Şimdi o zaman biz polinomumuzu ne diyeceğiz? Qx polinomu baş katsayısı 1 olduğuna göre 1 x eksi 1'in karesi vardır orada. 2 x eksi 3'ün karesi vardır. Şurada sıkıntı var. Baş katsayısını verdiğimize göre Q2'yi yazmamam lazımdı aslında. Q2'ye gerek yok. Baş katsayısı 1 ifadesini silmek lazım. Baş katsayıyı silelim o zaman. Buraya bir A değeri yazalım. Şimdi baktığımızda Q2'yi bulalım. Hani burada A değerini bulmuş olalım. Q2 eşittir A çarpı 2 yazdığınızda burası 1, burası 1. Bu da kime eşit? 2'ye. Demek ki Q2'de neymiş o zaman? 2'ymiş. A değeri de 2'ymiş. Şimdi A değeri 2 olduğuna göre, A değeri 2 olduğuna göre biz Qx'i bulduk. Qx kim oldu? 2 çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3'ün karesi. Q eksi 1'i bulalım. Q eksi 1 eşittir. 2 çarpı eksi 1 yazarsanız buraya 4 yapar. Eksi 1 yazarsanız buraya 16 yapar. Q eksi 1 kaç çıktı o zaman baktığımızda 8 çarpı 16. Eksi 1 yazdık. Eksi 1 yazdık. Burası 4 oldu. Burası 16 oldu. 8 çarpı 16 128 yaptı.
Q eksi 1 128 olduğuna göre Px'i biz arıyoruz. P eksi 1'i arıyoruz. O zaman oradan da P eksi 1'i bulalım. P eksi 1 kime eşit? Px kime eşit? Qx artı x artı 1'e eşit. Buradan da P eksi 1 ne gelecek o zaman? Q eksi 1 128 olduğuna göre o da 128 gelir. Cevabımız 128 olur. Burada şu 1'in olmaması lazım. Çünkü P2 yani başka bir değer verdiğimize göre orada onu bulmamız gerekirdi. Demek ki burada bizim Px büyük eşittir x artı 1 ifadesinde yani yeni bir polinom oluşturacağız. Bunu bu tarafa atıp o polinoma Qx deyip Qx'in sıfırdan büyük eşit olmasını sağlayacağız. Qx sıfırdan büyük eşit ve iki tane farklı kökü varsa onlarda tam kare vardır şu tarzda. Onlar tam kare ise diğerinde de A değerini bulduk buradan. A değeri 2 geldi buradan A değeri. A yerine yazdık. Qx polinomunu bulduk. Q eksi 1'i bulduk. Q eksi 1'i bulunca P eksi 1'i bulmak kolay. Q eksi 1 çünkü P eksi 1'e eşit oldu zaten. O zaman cevabımız da ne oldu? 128 oldu. Evet, bunu da temizleyelim. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda bakalım. Evet. Bu bir TÜBİTAK olimpiyat sorusu geçen senenin ama karşımıza çıkabilecek tarzda AYT'de. Şimdi x eksi 27 çarpı p3x eşittir 27x eksi 27 çarpı px koşulunu sağlayan ve sabit olmayan px polinomunun reel kökler, olimpiyatta reel kökler toplamını sordu da ben aynı şey olmasın diye reel kökler çarpımı diye yazmış oldum. Şimdi burada x yerine 27 yazarsak, x yerine 27 yazarsak, x'e 27 yazıyorum. X'e 27 yazdığınızda sol taraf 0 olur. Sağ tarafta işte bir sayı çarpı P27 olur. Yani P27 sıfırdır. X yerine 1 yazdığınızda, x yerine 1 yazdığınızda burası işte P3 olur çarpı bir şey çarpı ne? Eksi 26. Karşı tarafta 0 olur. Demek ki buradan da P3 de 0'mış. Şimdi P3'ü biliyoruz. P27'yi biliyoruz. Burada polinomun kaçıncı dereceden olduğunu bilmiyoruz yalnız. Yani polinom kaçıncı dereceden onu şu anlık bilmiyoruz. P3x var. Yalnız derecede P3x var. Px var burada. Yani Px'imiz şöyle bir şey aslında. Şöyle diyebiliriz. X eksi 3 çarpı x eksi 27 var. Kaçıncı dereceden olduğunu bilmediğimiz için çarpı ne dememiz lazım? Bir şeyler var burada yani.
Şimdi bir şeylerin kim olduğunu anlamamız gerekiyor. P3x'in derecesiyle Px'in derecesi aynı olur. X'in derecesi aynı. X de X ile çarpılmış olacak tabii ki. Ondan sonra ifadeyi bulmaya çalışacağız. O zaman biz yine bir Px tanımlayalım. Px nasıl bir şey olsun? Yani şurada baş katsayı bulmak önemli olduğu için bence en önemli şey şurayı halletmek yani. Gerisini yazmayacağım. Px eşittir A çarpı x üzeri n olsun yani. Px bu. Aslında o zaman şuraya girmemize gerek yok. Şurayı sileyim ben. Şu sonra olsun yani. Önce dereceyi bulalım. Px'in derecesini bulmaya çalışalım. Şimdi Px'in derecesi nasıl bulunacak? X eksi 27 alacağız. X eksi 27 çarpı Px. Eğer gerekirse buraya eleman ekleyeceğim yine. Bakacağım şimdi. A çarpı P3x'i bulacağım. A çarpı 3x üzeri n var orada. Artı ihtimal varsa dediğim gibi onları katacağım. Burası da 27x eksi 27. Yani en büyük derece kim geliyor bir onu görelim. Gerekirse yanına eleman aktarırız yani. Nokta nokta gidiyor. Şimdi burada en büyük derece şu gelecek. Bir de bu x ile çarpılacak. Başka en büyük derece gelmez. Evet, yani şu geliyor. A çarpı 3 üzeri n çarpı x üzeri n çarpı x gelir. Yani bu x'i burayla çarparsanız. Karşı tarafa baktığımızda burada da 27x çarpı 27x çarpı a üzeri xn gelecek. Buradan dikkatli bakılırsa yani dereceler aynılar zaten. O zaman 27a 3 üzeri na'ya eşit. Buradan da n'in 3 olduğu görülür. Demek ki bizim polinom 3. dereceden bir polinommuş. Polinom 3. dereceden. O zaman biz iki kökünü bulmuştuk zaten. Biri P27 0 çıktı. P3 de 0 çıktı. Baş katsayı bilmiyoruz yine. O zaman şöyle yazacağız. P x eşittir. İşte x eksi 3 var. Pardon, x eksi 3 var. X eksi 27 var. X eksi 27 var. Bir de ax artı b var. Ax artı b var. Evet, çünkü üçüncü dereceden bir polinomumuz var. Şimdi bunu alıp yerine yazacağız yani. Tekrar alıp yerine yazacağız. Şuradan devam edeyim ben. Alıp yerine yazalım. X eksi 27 çarpı P3x. Biraz küçültebilirsek x eksi 27 çarpı P3x. P3x dediğiniz ne? 3x eksi 3, 3x eksi 3, 3x eksi 27, 3x eksi 27 ve 3ax artı b.
Bu eşit olacakmış. Bu eşitmiş. 27x eksi 27 27x eksi 27 çarpı ondan sonra px'in kendisi yani x eksi 3 çarpı x eksi 27 çarpı ax artı b. Şimdi biraz yoğun oldu burası tabii de yine baş katsayıya bakabiliriz yani. Bu defa a'yı bulmak istiyoruz. Burada x ile 3x çarpılacak. Bununla çarpılacak. Bir de bununla çarpılacak. Yani 3, 3, 3a çarpılacak. 9a yapar. 9a, 27a yapar. 27a eşittir. 27 var. Bu da 27a yaptı. Oradan bir şey gelmedi o zaman. Başka kime bakabiliriz? Sağlayan değerler oluşturabilir miyiz? Birebir aynı şeyler oluşturabilir miyiz? Ona bakabiliriz. Burada x eksi 27 ile x eksi 27 aynı zaten. Onlarla işimiz yok. Burada 27 parantezini alırsam şöyle yapabiliriz. Burası biraz karmaşık oldu ama şurayı, şu silgiyi alayım. Silgiden şurayı sileyim en azından. Evet. Şimdi bakın şöyle bir şey olacak. Burada 27 parantezini alalım. Şurada 3 parantezini alalım. 3 parantezini alalım. Benzer şeyler gelecek bakınız. Burada 3 parantezini alsam x eksi 1 gelir. Burada 3 parantezini alsam x eksi 9 gelir. Burada 27 parantezini alsam x eksi 1 gelir. Buradan da x eksi 3 var. Şimdi şu x eksi 1'ler gidecekler. 3, 3, 9 etti. 27 ile sadeleşirse 3 kaldı. Yani burada 3ax, 3ax artı b kaldı. Karşıda da x eksi 9 çarpı, tabii burada x eksi 3 de kaldı şurada. Karşıda da sevgili gençler, değerli arkadaşlarım şöyle bir şey kaldı. X eksi 9 çarpı x eksi 9 çarpı 3ax artı b geldi. Buradan ne olabilir? Hani buranın x eksi 3 olması, x eksi 9 bize lazım. X eksi 9, evet, x eksi 9 bize lazım olduğuna göre burası x eksi 9 olursa sağlar mı diye bakıyorum. X eksi 9 olduğunda şunlar gidecekler. Burası da 3x eksi 27 yapar. Şimdi a'yı 1 alsam, b'yi de eksi 9, 3 ile çarpsam, a'yı 1 alsam, a 1 olduğunda 3x eksi 9 gelecek. Bakın şöyle 3x eksi 27, x eksi 9 aynı olacak. Bu da 3x eksi 9 olacak. Evet, b 9, x1 sağlar. Demek ki bizim burada a değerimiz 1'miş. B değerimiz de neymiş? Eksi 9'muş. O zaman kökler şöyle oldu. X eksi 3 çarpı x eksi 27 çarpı x eksi 9 geldi yani.
Buradan da kökler 3, 27 ve 9'dur. Toplamları ne yapar? 3, 27 ve 9'un toplamı da 36 artı 3'ten 39 yapar. Doğru cevabımız 39 olur. Evet, biraz karmaşık oldu ama baştan orayı düzgün yazsaydık daha iyi olacaktı. Bunu da temizleyelim.